Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde bir güncelleme geldi. O güncellemeyi sizlere göstermek istiyorum burada. Şu anda şunları bir halletmem lazım önce. Bir tanesi şu mesela. Fondü kazanından gelecek bu. Şu anda makine yapım aşamasında üç gün sürüyor. Ee, şunlara bakayım bir. Evet, şimdi şurayı bir kaldırayım da yeni gelen ürünleri göstereceğim. Evet. Ekin ekmek etkinliği olduğu için iki yerine üç veriyor. Şimdi onu geçelim. Evet. Gördüğünüz gibi burada yedi sayfa çıkıyor tam. Ee, iki tane yeni ürün geldi. Onları göstereceğim. İkinci sayfada yok. Üçüncü sayfada işte birisi şu. Ee, zambak. Bir buçuk saatte hasat oluyor. Fiyatına bakalım ne kadar yapıyormuş. Zambak. Ee, yirmi üç tane diyor şurada. Fazla pahalı değil. iki yüz on altı lira. Evet. Üçüncü sayfa, dördüncü sayfa. Bir tanesi de şu. Sarımsak. Bu da otuz dakikada hasat oluyor. Fiyatına bakalım. Bu da fazla pahalı değil. Aşağı yukarı şekerle aynı fiyatta. Tabii şimdi ben de e, yedi sayfa çıkması normal. Siz de bölüm atladığınız zaman burada gördüğünüz sayfa sayısı artacak. Daha sonra o ürünler gelecek. Evet, şu anda bunu bekliyorum.
Onu da bekliyorum. Bu iki, bu iki makine geldi. Ee, bir tanesi sekiz yüz bin lira. Öteki üç yüz elli bin, üç yüz elli küsür bin lira. Aşağı yukarı iki makineye bir milyon liraya kadar, bir milyon lira kadar para ödedim. Yani güncellemeler şu, şu aşamada gördüğüm kadarıyla bunlar. Bakın bir sonraki ne gelecek. Tam yokmuş bir şey. Birkaç tane dekor geldi söylüyor da ben gerçi dekorları kullanmıyorum. Evet, son gelen makine şuydu arkadaşlar. Bir tanesi fondü kazanı. Öbürü ee, neydi? Wok mutfağı. O da şurada. Gördüğünüz gibi. Bu wok mutfağı üç yüz elli bin lira. Bu en sondaki fondü kazanı da en pahalı ürün sekiz yüz bin lira. seksen birinci seviyeye geldiğiniz zaman açılmış oluyor. İşte bu güncellemeyle gelen işte bu derbi var. Bu derbi pek hoşuma gitmedi. Yani iyi yanları, derbinin iyi yanı çok fazla sayıda e, nal toplayıp ödül toplama imkanı var. Yani normal bir derbi oynasanız şuraya kadar, yani yirmi yedi bin puana kadar çok sayıda ödülü toplayacağız. Normal derbide bu kadar ödül toplayamayız. Bir diğer avantaj da düşme olmuyor bunda. Çıkma da olmuyor tabii. İşte bu da bir derbi çeşidi. Yani her hafta her hafta farklı bir derbi gelecek. Şimdi burada yedinci sayfada söylemiş, anlatmış. Mesela önümüzdeki hafta belki çiçek derbisi denk gelecek. Yani bir derbi çeşidi üst üste iki hafta devam etmiyor anladığım kadarıyla. Evet, buralara bakabilirsiniz. Yani burada açıklamalar var. Bir diğer açıklamada şu zarf kısmına bakıp e, basıp bakabilirsiniz. İşte burada şeyler var. Açıklamalar var. Şu güçlendirici paketinden satın aldım ben. Şuradan göstereyim. Neredeydi? Ee, şurada. Şu ortadakini aldım. yüz otuz elmas geldi.
Şu güçlendiricilerden on tanesini satın almış bulunuyorum. Onlar şu elmas işareti olan güçlendiriciler normal güçlendiriciden sayılmıyor. on üç, üç tane normal güçlendirici, on tane de satın alınmış güçlendirici, toplam on üç güçlendirici var. Bu güçlendiricileri e, derbilere göre kullanıyorum. Mesela şu güçlendiriciyi gördüğünüz zaman kasaba görevlerini aldığım zaman bir derbide güçlendirici aktif hale getiriyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi burada üç tane hizmet binasına yüzde kırk daha kısa zamanda hizmet alabiliyoruz. Ve on beş saat sürüyor. Yani işime yarıyor. Ee, evet, derbi, derbi bu güncellemeyle geldi. Onu söyledik. Onun haricinde benim tahminime göre bir sonraki gelecek olan, bundan işte bir beş altı ay sonra gelecek olan güncellemede şu, e, şurada bir çit görüyorsunuz. Yani şu mahalle istekleri olan, e, kulübenin hemen yanında şu aşağı doğru bir yol gidecek. Orada herhalde bir şey yapacaklar. Böyle kasaba gibi, vadi gibi bir eklenti koyacaklar benim tahminime göre. Şimdiden kayıtlara geçti diye söylüyorum. Yani ileride ben demiştim derim yani. Neyse şimdilik bu kadar. Bu güncellemeleri de gelen e,